Sevgili izleyenler, on iki bültenine canlı bir bağlantıyla devam edeceğiz. Kameralarımızı hemen Ankara'ya çevireceğiz. Karşımızda Rana İdil Özdoğan var. Ankara'da tarihi eser operasyonu gerçekleşti ve on altı bin yedi yüz doksan yedi eserin ele geçirildiği bilgisi var. Daha fazla detayı senden dinleyeceğiz Rana İdil.
İyi yayınlar Dilara Özer. Ankara Emniyeti tarafından yapılan operasyonda on altı bin yedi yüz doksan yedi tarihi eser ele geçirildi. Tarihi eserler sikke ve takı, Osmanlı, Roma, Selçuklu dönemine ait eserler. İhbar üzerine yapılan operasyonla M Ç adlı şahsın aracında bulundu. E, on altı bin yedi yüz doksan yedi eser dedik. E, bunlar, e, üç yüz doksan dokuzu takı, e, geri kalanı ise, e, sikke olmak üzere ele geçirildi. Ele geçirilen tarihi eserler Ankara Medeniyetler Müzesi'ne, e, gönderilecek. Eserlerin, e, satışa çıkarılacağı ihbarı üzerine polis ekipleri hemen operasyon düzenledi. Operasyonda M Ç adlı şahıs, e, gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüphelinin işlemleri Ankara Emniyetinde devam ediyor. Kaçakçılık suçları ile mücadele ekipleri, e, operasyonda M Ç adlı şahsı gözaltına aldı diyelim ve sözü yeniden sana bırakalım.
Rana İdil Özdoğan, teşekkürler aktarmış olduğum bilgiler için. Kolaylıklar dileyelim ve devam edelim sevgili izleyenler. Türkiye